Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Rusya'nın önündeki tek engel Türkiye. Yerini doldurabilecek mi? Değerli izleyenler, Ukrayna'nın Rus kruvazörü Moskova'yı Neptün füzeleriyle vurarak batırmasının yankıları sürerken, Rusya'nın bu geminin yerini nasıl dolduracağı tartışma konusu oldu. Elinde aynı sınıftan iki kruvazör bulunan Rusya, Karadeniz'de açığını kapatmak için Türkiye'ye ihtiyaç duyuyor. Zira Rusya'nın Kuzey ve Pasifik filolarında görev alan Mareşal Ustinov ve Varyag kruvazörlerini Karadeniz'e getirmesi için Türkiye'nin tarafsız bir tutum sergilediği boğazlarından geçirmesi gerekiyor. Geçen hafta Rusya'nın Moskova kruvazör savaş gemisinin batması dünyanın gündemine oturdu. Ukrayna, Neptün füzeleriyle gemiyi vurduğunu iddia ederken, Rusya ise gemideki mühimmatın patladığını iddia ediyor. Yapılan açıklamada gemiye tam olarak ne olduğunun şu an için belirlenemeyeceği ifade ediliyor. 2014 Kırım İlhakı'nda da aktif rol üstlenen ve savaşın 5. gününde gündeme oturan Yılan Adası'nın Ruslar tarafından ele geçirilmesinde de aktif rol oynayan Moskova Rus donanmasının bel kemiği diyebileceği gemilerinden. Geminin batmasının ağır bir kayıp olup olmadığını ise Reuters değerlendirdi. Reuters'te yer alan bir analize göre Rusya'nın Karadeniz filosunda uzun menzilli görevlerde aksama olabilir. Aynı zamanda filoların hava savunmalarına da zarar verebilir. Ancak Rusya'nın aynı sınıftan iki gemisi daha var. Bunlar Kuzey ve Pasifik filolarında görev alan Mareşal Ustinov ve Varyag. Rusya Moskova'nın yerine bunları getirmek istese de bunu yapamayacak. Çünkü önünde bir engel var: Türkiye. Savaşın ilk zamanlarında Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, kıyıdaş olan ülkelere savaş gemisi uyarısı yapmıştı. Çavuşoğlu, kıyıdaş olan olmayan bütün ülkeleri boğazlardan savaş gemisi geçirmemesi konusunda uyardık. Montreux ne diyorsa bunu uyguladık. Bundan sonra da uygulayacağız sözlerine yer vermişti. Bir savaş durumunda boğazların durumu Montreux ile tamamen Türkiye'nin elinde. Reuters de buna dikkat çekerek Rusya Mareşal Ustinov ya da Varyag'ı göndermek istese de Türkiye buna izin vermeyecektir sözleriyle yanıt verdi.